Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Biliyorsunuz, güzel dinimizin, İslam'ın kaynakları, asli kaynakları ikidir. Önce Kur'an, sonra sünnet. Kur'an Allah'ın kelamı. İnsanlara ilahi mektubu. İçerisinde onları hayra delalet ediyor, kötülüğü tarif ederek yasaklıyor, güzelliklere teşvik buyuruyor. Bu hayat için bir kılavuz kitap. Peygamberimizin mescidinde oturur, hayatı boyunca dini anlatırdı İmam Malik. Mescid-i Nebi'nin imamı. İnsanlar hacca geldiği zaman dünyanın her bir tarafından onun önüne diz çökerdi. O da Peygamberimizin hadis-i şeriflerini onlara aktarır ve din öğretirdi. Muvatta'nın yazarı İmam Malik, Maliki mezhebinin kurucusu. İnsanlar soru sorduğu zaman fetvasına cevap verirdi. Ama hadis öğreteceği zaman Kadı İyaz'ın Eşşifa bi Tarifil Hukuk, bi Tarifi Hukukil Mustafa kitabından okuyoruz. Özel olarak giyinirdi. Sarığını, cübbesini sarar, dişini misvaklar, güzel kokular sürünür. Hazırlattığı kürsüye çıkardı. Başka zaman çıkmadığı kürsüye hadis için. Dizüstü oturur, ellerini dizinin üstüne koyar ve ders bitinceye kadar ne kadar sürerse kıpırdamadan hadis-i şerif okurdu. Hatta bir defasında böyle bakıyorlar ki imam renkten renge giriyor. Alnı terliyor, kızarıyor, bozarıyor, halden hale geçiyor. Fakat böyle sözünü zorlukla devam ettiriyor. Nihayet dersini bitiriyor, hadis dersini, yatıyor böyle. Koşuyorlar ki meğer bir akrep eteğinin altından girmiş, on yedi kere aklımda kalan sokmuş. Çöl akrebi çok da ağır olur. Akrep acısını hiç hissettiniz mi? Beni bir defa soktu biliyorum yani. Dehşetli zonklatır adamı ya acısından. on yedi yerinden akrep sokmuş. Diyorlar ya imam ölüp gideceksin, niye söylemedin akrep soktu? Diyor peygamberimizin sözü ağzımdayken ben nasıl hareket eder, abes iş yaparım. Peygamber sevgisi, peygamber saygısı, hadiste olan saygı, siz de de bahsediyorsunuz ya. İmam Buhari o hadisleri milyona yakın kitaplardan temizlemiş, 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 seçmiş. Daha çok hadis var ama bu kadarcını yazmış. Ona bile demek ki ötekileri bilmem neymiş ki atmış diyorlar. O zaman kağıt yok, kitap yok, matbaa yok, mecbur atmış. Bu hadisleri toplamış, sırtında taşırdı. Babası zengindi. Babasının malıyla geçinirdi ama buna rağmen aç kalmıştı. Ot yedi, ot, ot yedi yollarda.
O kağıtlar hep sırtından hambal gibiydi. Topladıkları evrakları sırtına koysan dağlar gibi yük olur. Ne büyük zahmetler çektiler. İmam Buhari, Alimin Önderliği kitabında kaynaklarıyla yazdık. Gördüğü zaman İmam Buhari'yi, İmam Müslim ellerini öpüyor, ayaklarını öpüyor. Önce başını öpüyor, sonra ellerini öpüyor, sonra müsaade et ayaklarını öpeyim diyor. Sen bu din için bize bu kadar emek verdin, hizmet ettin diyor. Siz de sanıyorsunuz ya. Siz bu hadis toplamaları, hadis yazmaları, hadis derlemeleri oyuncak mı sanıyorsunuz ya? İmam Şafii rahmetullahi aleyh, Şafii mezhebinin kurucusu, İmam Malik'in talebesidir. Ders almaya gittiği zaman onun yazdığı Muvatta kitabını ezberlemiş olarak gidiyordu. Kitabını ezberlemiş, hocasının önünde kitabını okuyarak ders alıyor. Bugünkü alim geçinen insanlara bunlara da bir örnek olsun. Bilgisayarın tuşlarında tıklayıp hadis okumak başka bir şey, ezberinde tutmak bunlara başka bir şey. Saygısızlık biraz da bu. Biz onlardan daha çok hadis biliyoruz. Niye? Bütün hadisleri bilgisayara toplamışız önümüzde diyorlar kompütör. Kalbinize girse keşke ekrandan. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme öyle bir bağlıydı ki bambaşka bir öz hassasiyet yani. Talebelerine kendisinden fetva ve ilim alan öğrencilerine defaatle şunu söylüyordu. Benim görüşlerime aykırı olarak Peygamberimizden bir hadis-i şerif duyduğunuz zaman sahih bir hadis, o benim görüşümden üstündür. Ben onu bilmemiş olabilirim. Benim sözümü atın, o hadise uyun derdi. Hazreti İmam Ebu Hanife aynısını söylemiştir. Benim sözümün karşısında bir hadis-i şerif bulduğunuz zaman benim sözümü atın, onu uyun. Nitekim biz Neylül Evtar'ı okurken orada İmam Şevkani bu Ramazan ayından sonra Şevval ayında tutulan altı hadis-i şerifi incelerken diyor İmam-ı Azam bunu mekruh gördü. Tabi o Zeydi ya, arkadaşlarım bir kısmı da Şafii bana baktılar. Ben dedim ki ya biz bunu duymadık. İmamımıza iftira mı ediyor bu adam dedim. Efendim biraz da latife yaptık böyle. Ee, tabi Şevkani büyük alim söylemişse bir hikmeti var. Durun ben bunu araştırırım dedim. Eve geldim. İlâ-i Sünen kitabına baktım. O daha büyük ahkam hadislerinden efendim muhteşem bir kitap. Hakikaten gördüm ki İmam-ı Azam Ramazan'dan sonra altı gün oruç tutmayı mekruh kabul ediyor. Ama İmameyn yani iki yetiştirdiği müçtehit talebesi Ebu Yusuf ve İmam Muhammed sünnettir diyorlar.
Olur. Bakın biz Ebu Hanife'nin o mekruhtur görüşünü atmışız. İki talebesinin o hadisi şerifi rivayet ediyorlar. Onu almışız. Bak Ebu Hanife'nin sünnette ters sözünü atmışız. Sünneti almışız. Ebu Hanife o hadisi biliyor muydu, bilmiyordu, bilmiyorum. Belki biliyordu ama o hadisi şerif mutlaka ya senedine itirazı vardı ya gelişine itirazı vardı. Bir sebebi vardır yani. Ama olsun, hadis-i şerifin sahih olduğunu biliyoruz ve biz bugün bu. Demek ki hadis sahihse ona uyulur. Hatta <laughs> İmam Şafii'nin çok enteresan bir sözü var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ters, hadislerine ters bir davranış içerisinde olan bir adamı havada uçarken görseniz hiç itibar etmeyin, suda yüzerken görürseniz hiç kabul etmeyin diyor. Yani önemli olan Resulullah ve ashabının yolunda olmaktır. Adamın yani kılığına bak, kıyafetine bak, tıraşına bak, efendim davranışına bak, suratına bak. Bir İngiliz'den, bir Fransız'dan hiçbir farkı yok tip olarak kalkmış ahkam kesiyor. İmam Şafii'ye bir zat dedi ki siz şu hadiste amel ediyor musunuz? İmam dedi ki Allah ve Resulünden bir hadis duyacağım ve onunla amel etmeyeceğim. Öyle mi dedi? Sen beni kiliseden çıkarken mi gördün dedi. Allah! Sen beni kiliseden zünnarımla çıkarken mi gördün dedi. Allah Resulü'nün bir hadisini bileceksin ve onunla amel etmeyeceksin. Onu atacak başka bir şey söyleyeceksin. Bu gavurluktur demek istiyor ya. Sen beni kiliseden zünnarımla çıkarken mi gördün diyor. Ebu Naim Hilyetül Evliya'da bu kıssayı anlatır. Yine bir başka gün rivayet ettiği bir hadis ile amel edip etmediğini birisi sormuş. <laughs> Bazen de böyle lüzumsuz soru soruyorlar hoca efendilere. İmam Şafii titremiş ve sarsılmış. Be adam demiş. Resulullah'tan hadis nakledip de gereğince hükmetmezsem bu yer beni nasıl taşır? Bu gökyüzü beni altında nasıl barındırır diyor. Elbette ben onunla amel ediyorum. Onun her sünneti sallallahu aleyhi ve sellem benim için doyumsuz bir lezzettir. Başım gözüm üstünedir diyor. Velhasıl kardeşlerim, bu konuda sözü çok uzatmayalım. Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyye, Peygamberimizin hadisleri, Allah ve Resulünün bizlere emanetidir. Ne diyor? Bunlara sıkı sıkı sarılırsanız hidayetli olursunuz diyor. Bunlar bizim en büyük mukaddes emanetimizdir.
Ve bize bu hadisleri nakleden İmam Buhari, İmam Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace, Ahmet bin Hanbel, İmam Malik vesaire imamlarımızın hepsinden Allah razı olsun. Allah çalışmalarını kabul eylesin. En güzel şekilde onların mükafatını versin. Rabbimiz biz kullarını Habibi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine layıkıyla ittiba eden bahtiyarlar zümresine dahil eylesin inşallah. Sünnete hürmet, peygambere hürmet. Bundan anlamayan insanları da kusura bakmasınlar, adam yerine koymayın. Siz de değerli kardeşler. Biraz acı konuştuk ama sonra yine güzel bağlayalım. Hoşça kalın ve selam.